Şimdi biraz sigorta ve reasürans konuşacağız. Sigorta ve Reasürans Brokerları Derneği Başkanı, Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Ecevit bizimle beraber. Cenk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? Derneğiniz ne gibi faaliyetlerde bulunuyor? Bununla başlayalım.
Sigorta ve reasürans brokerliği Türkiye'de otuz yıldır olan bir meslek. E, sigorta sektörünün yaklaşık yüzde on beşi sigorta ve reasürans brokerleri eliyle e, üretiliyor ve yönetiliyor. Yani primsel anlamda konuşacak olursak yaklaşık üç milyar dolar, e, teminat açısından konuşacaksak yaklaşık iki buçuk trilyon dolarlık bir prim, bir sigorta bedeli e, sigorta ve reasürans brokerleri eliyle yönetiliyor. E, biz naçizane e, otuz senedir bu mesleği yapıyoruz brokerler olarak. Bununla beraber benim sektörde yirmi beşinci yılım, yirmi beş yıldır sigorta ve reasürans brokerliği yapıyorum. Dernekte daha önce üç yıl yönetim kurulunda görev aldım. Aynı zamanda e, iki tane de brokerlik şirketim var benim.
Evet, şimdi e, maalesef hani e, biraz geçen sene gittiğimiz zaman çok üzücü bir deprem felaketi yaşadık e, Şubat ayında. Orada yani hani sigortada tabii ki hani bu deprem felaketi sonrasında konuştuğumuz önemli başlıklardan bir tanesi oldu. Sektöre etkisi nasıl? Şimdi bir yılı aşkın bir süre geçmiş durumda. Biraz daha net sanıyorum ki rakamları görebiliyorsunuz, değerlendirebiliyorsunuz. Neler söylersiniz?
Toplamda yüz on milyar dolar civarında kamuya bir yük çıktığı söyleniyor. Bununla beraber sigorta sektörünün karşıladığı oran bunun içerisinde hiçbir şey değil. Yaklaşık yüzde dört dört buçuklar seviyesinde beş milyar dolar civarında bir rakam sigorta sektörü tarafından tazmin edildi.
Hı hı.
Bunun içerisinde ticari riskler de vardı, sivil riskler de vardı. Kümül açısından bakıldığında aslında dediğim gibi hiçbir şey değil neredeyse. Çünkü gelişmiş ülkelere baktığımızda oranların yüzde kırk seviyelerine kadar çıktığını görüyoruz aslında. Sigortalanma oranının bu tür büyük afetlere karşın. Ancak ülkemizde bu oran maalesef yüzde beşler seviyesinde kaldı. Dolayısıyla sigorta sektörü açısından bakıldığında çok ağır bir yükle karşı karşıya kaldığımızı söyleyemem.
Hı hı.
Rakamsal anlamda çünkü sıkıntı yaratacak bir unsurla karşı karşıya kalmadık. Ayrıca neredeyse risklerin tamamı reasüre edilmişti. Dolayısıyla global piyasalar tarafından da fonlanmalar zamanında sağlıklı bir şekilde gerçekleşti. Bununla beraber zorunlu deprem sigortası ile ilgili olarak biliyorsunuz kurumumuz D A S kurumu.
Evet.
D A S kurumu çok iyi bir sınav verdi. Bunu özellikle söylemek lazım ve sivil risklerle ilgili olarak tazminatları zamanında eksiksiz, hatta ve hatta artık son aşamalara geldiğimizde eksperleri de neredeyse tamamen devreye alıp, Türkiye'deki hemen hemen her eksperi devreye alıp hızlı bir şekilde sonuçlandırmak adına çok güzel bir çalışma gerçekleştirdi. Ve zararı ne kadarsa gerçekten de poliçe üzerinde yazılı olan bedellere göre tazmin etti. Ancak endüstriyel ve e, ticari risklerde maalesef e, beklediğimiz olguyu göremedik. Birkaç sebepten dolayı. Birincisi tabii ki sigortalanma oranındaki sıkıntılar.
Neler bunlar?
E, ikincisi eksik sigorta dediğimiz kavram.
Çünkü bir malın sigorta bedelinin o esnada reel bedeli üzerinden sigortalanması esas. Ancak e, sigortalanma oranları her ne kadar düşük olsa da e, bu orana karşılık e, işletmelerin yaptıracakları poliçelerdeki bedellerin güncel bedeller üzerinden olması işletmelerin de işin içerisinde olma yükümlülüğünü getiriyor. Yani sigorta poliçelerini kontrol etme yükümlülüğünü getiriyor. Bugün satın almış oldukları bir poliçedeki emtia bedeli yüz milyon T L ise yüz milyon T L'nin enflasyonist bir ortamda her zaman aynı oranda kalmayacağını hesap etmek lazım. Artı işletmeye giriş çıkışları da sağlıklı bir şekilde kontrol etmek lazım. Gene bina bedelleri, makine tesisat bedellerini kontrol etmek lazım. Maalesef bu konularda biraz geride kaldı. E, doğrusunu söylemek gerekirse sigortalılar açısından bakıldığında sektörümüz.
Hı hı.
Bizler brokerler olarak müşteri temsilcisi sıfatı ile çalışan aracı kurumlarız. Müşterilerimizin risklerini sağlıklı yönetmek derken aslına bakarsanız sigorta bedelinin doğru şekilde tespit edilmesi gerekliliği hususunu da her zaman vurgular ve bununla ilgili olarak da özellikle mutabakatlı kıymet takdiri dediğimiz, yani sigorta bedellerinin emtia hariç standartize edilmesi ve poliçelere raporlarla deruhte edilmesi konusunu da her zaman müşterilerimize tavsiye ederiz.
Evet.
Bunların da maalesef çok fazla olmaması zararların tazmini aşamasında belli sıkıntılar getirdi.
Evet. Şimdi bu noktada belki e, hani maalesef biz biraz ülke olarak başımız ağrıdıktan sonra önlem alıyoruz. E, onu e, yapmamak için de hani bu geçen sene yaşanan deprem felaketi büyük bize dersler öğretti gibi duruyor. Ama şimdi bir Marmara depreminden bahsediliyor. E, o Marmara depremine karşı biraz daha hazırlıklı olabilmek için acaba bu alanda e, nasıl sigortalar yapmak gerekir? Nasıl kendimizi biraz daha koruyabiliriz acaba?
İki açıdan bakmak lazım. Sivil riskler açısından bakarsak e, konut sigortası yaptırmak esas. Çünkü sadece, sadece zorunlu deprem sigortasının burada yetmediğini göreceğiz. Bugün metrekare bazında maliyet üzerinde düşündüğümüzde yaklaşık altı bin beş yüz altı bin beş yüz elli lira civarında metrekare bazında zorunlu deprem sigortasının tazmin yükümlülüğü var. Ancak bir konutun bugün metrekare başında maliyetinin on beş yirmi bin liranın altında olmayacağını görüyoruz zaten. Dolayısıyla meydana gelecek olan herhangi bir deprem hasarında zorunlu deprem sigortası gerçekleşecek olan zararın üçte biri, dörtte biri, hatta eğer kıymetli bir konut villa konuşuyorsak belki onda birini tazmin ediyor olacak. O yüzden ayrıca konut sigortası yaptırarak oradaki zararımızı kompanse edebilecek hale getirmeliyiz. Kasko sigortası çok önemli bir şey. Ee, mesela depremde o konular çok karşımıza çıktı. Kasko sigortası depremi öder mi diye. Eğer ki kasko poliçesi yapılırken ek teminat olarak deprem alınırsa tabii ki öder. Şunu unutmamak lazım.
Şubat depreminde yanlış hatırlamıyorsam üç milyon civarında bir araç vardı ve bu üç milyon aracın üçte birinin bir milyon tanesinin hasarlandığı konuşuldu. Kimisinin kısmi hasarlı, kimisinin pert. Dolayısıyla araçlarda da hasar olma olasılığının çok olacağını düşünmek lazım her halükarda. Endüstriyel riskler açısından bakıldığındaysa e, iş yeri paket sigortası yaptırmak zaten e, gereklilik. Bununla beraber poliçedeki sigorta bedellerinin kontrollü şekilde olması esas. Bunun dışında e, iş yeri paket sigortasına ek olarak kar kaybı sigortası yaptırmak da aslına bakarsanız artık zorunluluk hale gelmeye başladı. Çünkü meydana gelebilecek bir deprem hasarında e, yerine koyma her ne kadar sigorta şirketi tarafından gerçekleştirilecek olsa da yerine konulacak zaman içerisinde meydana gelebilecek kar kayıpları ve sabit giderleri de bir şekilde sigorta şirketlerinin e, tazminat yükümlülüğü altına aldırmak gerekiyor. Ayrıca nakliyat sigortasından tutun makine kırılması sigortasına kadar aslında poliçelerin gene yaptırılması ve yaptırılırken de doğru şekilde alınması da esas.
Hı hı. Evet, bunların hepsi e, önemli. E, yani umuyoruz ki bir şekilde o beklenen felakete biraz daha hazırlıklı olabilelim.
İnşallah.
Peki e, sektördeki son dönemde yaşanan gelişmelere şöyle bir baktığımız zaman haber akışları vesaire dersek öne çıkanlar neler acaba?
Ee, çok güzel yeni bir uygulama gelecek. Zorunlu doğal afet sigortası.
Hı hı.
Ee, şu anda hep deprem konuşuyoruz. Ee, ancak artık biliyoruz ki iklim değişikliğiyle beraber dünyada çok farklı risklerle karşı karşıyayız.
Evet.
İki hafta önce Dubai'yi gördük. Hepimiz televizyonlardan seyrettik.
Evet. Hı hı.
İnanılmaz bir felaket oldu ve hiç de öngörülmeyen bir şey. Çünkü çöl ikliminde bu kadar yağmurun yağmasını hiç kimse beklemiyordu ve beklemediği için de tabii ki drenaj sistemlerinde ciddi tıkanmalar meydana geldi. Ee, ülkemizde de dikkat ederseniz yine son yıllarda daha önce görülmeyen fırtına hasarlarını görüyoruz, siklonlar görüyoruz, hortumlar görüyoruz. Bunlar gene bizim ülkemiz topraklarında çok olan riskler değildi takdir edersiniz ki. E, hakeza gene fırtına risklerinde de ciddi artışlar görüyoruz. Su baskınlarında artışlar görüyoruz. O yüzden devletimiz ve e, kanun koyucumuz her halükarda bu risklerin de tazmin edilebilmesi için bir e, poliçelerde genişletmeye giderek e, zorunlu deprem sigortasını zorunlu afet sigortasına çevirme çalışması başlatmıştı zaten. E, en son e, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek Bey de e, bu yılın üçüncü veya dördüncü çeyreği itibariyle poliçenin devreye alınacağını söyledi. Bu gerçekten de ekonomiye de olası kayıpların tazmini açısından çok ciddi bir etki getirecek. Ee, diğer line'lara gelince e, sivil riskler dışında e, malumunuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki pandemiden sonra e, dünyadaki ekonomik daralmanın sigorta sektörüne etkisini de çok net bir şekilde biz gördük.
Evet.
E, bununla beraber iklim değişikliğinin de aslına bakarsanız etkisini çok ağır bir şekilde yaşadık global anlamda. Özellikle e, dünyada yaşanan fırtınalar ve bu fırtınaların getirmiş olduğu büyük hasarlar e, çok ciddi rakamların tazmin edilme yükümlülüğünü sigorta sektörünün üzerine getirdi. Sigortacılık bildiğiniz üzere bir zincirleme sistemdir. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan büyük bir hasar aslında e, diğer ülkelere de maliyet olarak veya teminat kapasitenin daralması olarak yansır.
Evet.
Bizde de bu oldu ve iki bin yirmi üç yılında maalesef fiyatlarda artış ve kapasitede daralma görüyor olduk.
Evet. Çok çok teşekkürler tüm değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sigorta ve Reasürans Brokerları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Ecevit konuğumuzdu. Günün raporuyla devam ediyoruz.